Sen beni mi takip ediyorsun?
E kendime karşı koyamıyorum. Bir şey olmuş.
Hemen anlamandan nefret ediyorum.
Ne oldu anlat.
Peri gitmeye kalktı bu sefer yanına.
Babanın.
Annem sinirden delirdi. Konuşmaya gitti. Ali benim içim sıkılıyor. Ben istemedikçe hayatımıza daha çok giriyor bu adam. Engel olamadım. Bu işin sonunda çok kötü bir şey olacak.
Şşş, yapma gel.
O adamın anneme yaptıklarını öğrendiğimden beri aklımdan çıkaramıyorum.
E kolay unutulacak şeyler değil ondan.
Nazlı'yı da vazgeçiremedim. Ona söylemeli miydim?
Hayır. Bunu öğrendiğinden beri ne haldesin görmüyor musun? Aynı şey Nazlı'nın da mı başına gelsin istersin?
İstemem.
Sen yanlış bir şey yapmadın. Kontrol edemediğin şeyler için kendini suçlama ne olur senin.
Lütfen.
Biliyorum.